Sizlere Üzerine sağlık. Devam edelim. Buradan bize her İyi günler edersin. Selam arkadaşlar.
Dur dur, şimdi başla.
Selam arkadaşlar. Şimdi şirketimizin ve dünyanın ve Türkiye'nin belki de en yakışıklı insanlarından ve mesleğinde iyi insanlarından biri Mert, sevdiğim arkadaşım yanında. Sistem mühendisi. Backup ve storage konularında da uzman. O yüzden sistem hakkında öncelikle kendisini tanıyalım öncelikle tabii. Sistemi değil de hemen sistemden girmeyelim.
Öncelikle <laughs> konu odaklı. Öncelikle teşekkür ediyorum. O senin yakışıklılığın, o senin güzel bakış açın.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Sen de çok iyi bir networkçüsün.
Ben de yakışıklı mıyım?
Çok yakışıklı ve çok iyi bir networkçüsün.
He, tamam. İyi.
Aynı zamanda çok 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 iyi bir arkadaşsın.
Sağ ol.
Şöyle kendimi tanıtmak gerekirse ben Mert, bilgisayar mühendisiyim. Yavuz'un dirsek teması halinde çalıştığı bir diğer ekipteyim.
Evet.
Sistem ekibindeyim. Sistem ve altyapı ekibindeyim. Bir yerden başlamak gerekirse sistem mühendisliği nedir mesela? Onu anlatarak başlayabiliriz.
Sistem mühendisliği nedir?
Sistem mühendisi, sistemlerin ve sistemleri oluşturan altyapıların tasarımını, bakımını, kontrolünü, geliştirilmesini sağlayan aslında mühendislik bilimidir.
Evet.
Ya da sistem departmanı bu işlere bakar. Şeye benzetebiliriz yani canlı ortamları, sistemleri sürekli gelişen, büyüyen, küçülen yapılardır.
Evet.
O yüzden planlama yapmak gerekir, kontrollü ilerlemek gerekir. Farklı zamanlarda, farklı periyotlarda farklı ihtiyaçlar doğar.
Evet.
Onları öngörüyor olmak gerekir. Genel olarak bahsetmek gerekirse mesela sistem mühendisliğinin altında tabii ki çok fazla ilgilendiğimiz alan var. İşte bunlar nelerdir?
Evet.
Sanallaştırmadır, storage'dır, backup'tır, Exchange'dir, Active Directory'dir, işletim sistemleridir, OS Management'tir, back office'tir, uygulamaların yönetimidir gibi gibi birçok alan vardır sorumluluk alanımız olarak. Burada tabii ki bu yapıların, bu uygulamaların, donanımların sorunsuz çalışmasını sağlamak ve gerekli bakımlarının, işlemlerin, müdahalelerin yapılmasını sağlamak bizim temel görevimizdir. Tabii ki de bizim sadece baktığımız alan software ya da işte sanallaştırma katmanı değil, aynı zamanda biz hardware katmanına da bakarız.
Evet.
Az önce dediğim gibi storage'lar bunun içindedir, sunucular bizim alanımızdadır, SAN switchlerimiz vardır gibi gibi birçok hardware'imiz de vardır dokunduğumuz.
Evet.
Bunların da bakımından, planlamasından, geliştirmesinden, arıza giderilmesinden sorumlu olan bir ekipteyim.
Evet.
Bahsettiğim gibi çok geniş alanı vardır. Her şirketin yapısına göre değişir.
Evet.
Ama basic olarak bu ürünler birçok şirkette bulunur. Sistem mühendisi olmak için tabii ki de bir yerden başlamak gerekir.
Evet.
Ben kariyerime yedekleme tarafında başladım.
Evet.
Yedekleme tarafında başladığımda yine Türkiye'nin en büyük ilk 500 şirketlerine destek veriyordum. Güzel şeyler öğrendim, iyi yol kat ettim. Bir yerden başlamak lazım dediğim gibi.
Evet.
Sistem mühendisi nedir, ne iş yapar, ondan bahsettik.
Evet. Önerir misin peki bu işi?
Sen sadece evet mi diyeceksin? <laughs> Öneririm. Güzel bir alan. Gerçekten ama şöyle, biraz da meslekler insanların kişilikleriyle alakalı.
Evet.
Mesela ben problem çözmeyi seven bir kişilikteyim. Sen de öylesin.
Evet.
Mühendislik formasyonumuz var.
Çözebiliyoruz.
Evet, o bakış açısına sahibiz. Gelişime açığız. Sürekli bir şeyler öğrenmek gerçekten önemli.
Evet.
Çünkü sistemler senin network tarafında da olduğu gibi IT tarafında gerçi.
Evet.
Her şey sürekli gelişiyor, develop ediyor. Bizim de onlara uyum sağlamamız, ayak uydurmamız gerekiyor. Bu yüzden bizim de bilgilerimizi sürekli taze tutmamız, kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Ve gerçekten IT tarafı, bilgi işlem tarafı çok hızlı gelişiyor, çok hızlı yol kat ediyor.
Evet.
O yüzden de bizim ona adapte olmamız gerekiyor. Başlangıçta, hatta başlangıç sonrasında da fazlasıyla mesai sarf etmemiz gerekiyor. Herkes uyurken bizim çalışmamız gerekiyor gibi gibi noktalar var.
Evet.
Ki biliyorsun kritik sistemlerin bakımlarını, çalışmalarını, kesintilerini genelde biz gece saatlerinde, bayramda herkes memleketindeyken tatil yaparken gibi gibi çalışmaları gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Eğer buna yatkınsanız, yani flexible çalışma saatlerine yatkınsanız tabii ki de çok güzel. Yavuz, başlangıçta sen bana şeyi sormuştun. Nereden, nasıl başlamalılar şu anda bu işi yapmak isteyen insanlar?
Evet.
Şöyle, öncelikle şeye bakmamız lazım. Bu IT tarafında, sistem tarafında bir kariyer path'i çizdiğinizde, bir kariyer yolu çizdiğinizde nereden başlayacağınızı size en iyi ilanlar gösterir.
Evet.
İşte kariyer sitelerinde, LinkedIn'de, Indeed gibi sitelerde aslında ilanlara baktığımızda biz birçok şeyden aslında haberdar oluyoruz. Nasıl oluyor? Mesela tabii ki de yetiştirilmek üzere sıfır olduğumuzu farz ediyorum.
Evet.
Okul. Bahsettiğim gibi nereden başlayacağımıza karar verdiğimizde bize en iyi yol haritasını ilanlar gösterir.
Evet. Evet.
İlanlara baktığımızda rakiplerimizle yarışıyor olabilmemiz lazım. Bir kere yarışa dahil olmamız lazım. İlanlar mesela ne arıyor? Öncelikle kariyer sitelerinden baktığımızda. İlgili bölümlerden mezuniyet arıyor.
Evet.
İkincisi İngilizce yabancı dili muhakkak istiyor.
Evet.
Şimdi biz bu ilk iki adımı tamamlamazsak bir kere insan kaynakları sürecini geçmeden daha CV'miz başvurduğumuz gibi eleniriz.
Kafadan yeniliriz. Evet.
Bir kere hiçbir bize bir feedback gelmez.
Evet.
Bir kere bizim bunları cebimize koymamız gerekiyor. Öne geçmek için değil ama. Sadece yarışta kalabilmek için.
Evet.
Maalesef çok acımasız.
Öyle.
Ne kadar zeki olursan ol bunları koymadın mı cebine seni İK sürecinde eliyorlar. Bir üst seviyeye çıkamıyorsun basamaktan.
Evet.
Bunları tamamladıktan sonra ikinci eleme teknik kişilerle iş görüşmesi. Şimdi yeni başlayan kişi birisi olduğumuz için bizden teknik bir şey beklemezler. Ama bizden neyi görmek isterler? Bir, öğrenmeye açık mıyız? Bunu bir kere karşı tarafa vermemiz lazım.
Evet.
Öğrenmeye açık olduğumuz.
Evet.
İki, problemleri yaklaşımımız. Gerçekten bu önemli. Çünkü sizden bu işi yapmak için başvurduğunuz kişi, görüştüğünüz teknik kişi sizin problemleri nasıl çözmek üzere yol izlediğinizi bilmek istiyor, görmek istiyor.
Evet.
Bu gerçekten önemli. Bu ikisini de cebimize koyduğumuz zaman aslına bakarsanız teknik mülakat sonrasındaki değerlendirme sürecine kalmış oluyor iş.
Evet.
Aslına bakarsanız dediğim gibi ilgili bölümden mezuniyet, yabancı dil, gelişime açık olmak ve problemleri çözerkenki izlediğimiz metodoloji. Bu dördü çok önemli başlangıç seviyesi için. Çünkü teknik bir bilgi bekleyemeyiz başlangıç seviyesinden. Bunları görmek ister yönetici. Sonrasında süreç içerisinde gerçekten iştahlı olmak gerekiyor. Bilgi açısından sürekli öğrenime açık olmak gerekiyor. Bunları da yaptığınızda gerçekten iyi bir sistemci, iyi bir networkçü, iyi bir IT'ci olmak için hiçbir engel yok. Kendimizi geliştirmemiz tabii ki de en önemli noktalardan biri.
Evet. Tecrübelerinden faydalandık.
Teşekkür ederim.
Umarım takipçilerin bu bilgileri faydalı bir şekilde kendine şey yapar, uydurur diyeyim.
İnşallah takip ederler. Şöyle bir şey yapalım. Sen videonun altına izleyebilecekleri içerikler, ücretsiz eğitimler linklerini paylaşırsın.
Senden gelen linkleri. Tamam.
Yavuz'un kanalını takip etmeyi, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmuyoruz. Bildirimi de açıyoruz, değil mi?
İnşallah.
Bildirimi açıyor muyuz?
Açmaları lazım artık.
Bildirimi de açmamız lazım. Bundan sonraki içerik için interaktif bir hale getirelim.
Teessüf edeceğim.
Bundan sonraki içerik için Yavuz'un ne anlatmasını, bilgi işlem tarafında, IT tarafında nereye değinmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet.
Yavuz ona göre interaktif bir içerik oluştursun.
Hocam ben network'ü bilirim de bilgi işlem beni, IT beni aşar ya.
Şimdi belki Kullanıcılar şey, kullanıcı diyorum.
Ama yap Yavuz derlerse
Evet, izleyiciler belki senden farklı bir şey görmek isteyecekler. Onu da çeşitlendirebilirsin. Network tarafında anlatmasını istediğiniz, merak ettiğiniz bir konu varsa yine onu da yorumlara yazarsınız.
tabii o daha iyi olur.
Bilmiyorsa bile, bir fikri yoksa bile Yavuz muhakkak araştırıp size anlatacaktır.
Araştırıp anlatırım.
Video izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yavuz'a da teşekkür ediyoruz.
Valla biz de sana çok teşekkür ederiz. Senin gibi bir insan gördü kanalımız.
<laughs> Teşekkürler.
Bu önemli. Daha görmemişti.
Daha görmemişti.
Evet.
Gerçekten ben teşekkür ediyorum. Yavuz'un değerli takipçilerine, Yavuz'a teşekkür ediyorum. Ne diyeyim? Bol bol takip edilmeler, bol kullanıcılar.
Kapatalım o zaman. Takip edin.
Yani şu çocuk da şöyle 100.000 plaketini almasın mı YouTube'dan?
Alayım.
Al değil mi?
Evet.
Alsın. Evet, bol bol like edip takip ediyoruz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.